Düzce'de geçtiğimiz günlerde etkili olan kar yağışı yaban hayatı da etkiledi.
İlimizde son beş gündür devam eden yoğun kar yağışı nedeniyle tabiat örtüsü tamamen bulunduğumuz mevkide elli santimi geçecek şekilde karla kaplandı.
Karla kaplı ormanlarda yem bulmakta zorlanan yaban hayvanları için Düzce'de Doğa Koruma ve Milli Parklar İl Müdürlüğü ekipleri harekete geçti. Düzce Valisi Selçuk Aslan, Kaynaşlı Belediye Başkanı Eftel Altundal ve İl Genel Meclis Başkanı Fazlı Koç'la Düzce Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü ekipleri Kaynaşlı ilçesi sınırları içerisinde yer alan karla kaplı Topuk Yaylası'na çıkarak çeşitli noktalara yaban hayvanları için yem bıraktı.
Şu anda e, Kaynaşlı ilçemizin Topuk Yaylası mevkiindeyiz. E, burada e, geniş ormanlar, bu orman
Yem bırakma etkinliğinde konuşan Düzce Valisi Selçuk Aslan, yaban hayatının önemine vurgu yaparak şunları söyledi.
İlimizde son beş gündür devam eden yoğun kar yağışı nedeniyle tabiat örtüsü tamamen bulunduğumuz mevkide elli santimi geçecek şekilde karla kaplandı. Şu anda e, Kaynaşlı ilçemizin Topuk Yaylası mevkiindeyiz. E, burada e, geniş ormanlar, bu orman içerisinde de farklı canlıların e, barındığı doğal yaşam aktif olarak devam etmekte. Tabii ki elli santimlik kar örtüsüyle doğanın kapanmış olması doğal yaşamdaki canlıların besine ulaşmasında ciddi zorluklar ortaya çıkartmakta. Bu anlamda Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğümüzce tedarik edilen farklı efsafta farklı canlılara hitap edecek şekilde besinleri bugün tabiata bıraktık. Ben şuna inanırım ki cümle mahlukatın vebali insanlığın omzundadır der bir divan edebiyatı şairi. Gerçek anlamda da dünyayı birlikte paylaştığımız canlılara karşı insanlar olarak bizim sorumluluklarımız var. Bu yoğun kar yağışının olduğu, hava koşullarının çok olumsuz şartlara döndüğü bu ormanlık alanda yaptığımız besleme faaliyeti inanıyorum ki doğal yaşamdaki canlılar açısından bir can suyunu oluşturacaktır. Tüm vatandaşlarımızı da bu soğuk dönemde dünyayı birlikte paylaştığımız canlılara karşı üzerine düşen vazifeleri yapma konusunda, onların beslenmesine yardımcı olma noktasında, özellikle doğal yaşam içerisindeki canlıların beslenmesi noktasında daha duyarlı olmaları uygun olacaktır diyoruz. Tüm hemşehrilerimizi saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz.